Sahipsizler dizisinin 27. bölüm 2. fragmanı, tansiyonu yüksek sahneler ve karakterlerin iç hesaplaşmalarıyla dolu bir atmosfer sunuyor. Fragmanda özellikle Azize'nin kararlarının hem ailesi hem de çevresindeki dengeleri nasıl altüst edeceği merak uyandırıyor. Hikayede artık geri dönüşü olmayan bir yola girildiği çok net hissediliyor. Karakterler sadece birbirleriyle değil, kendi geçmişleriyle de ciddi bir yüzleşmeye hazırlanıyor. Özellikle Yavuz'un fragmanda geçen kısa ama etkili sözleri, onun sadece bireysel bir intikam peşinde olmadığını, çok daha büyük bir planın içinde olduğunu düşündürüyor. Bu da gelecek bölümde sadece kişisel dramlar değil, toplumsal çalkantıların da izleyiciye sunulabileceği bir zemini işaret ediyor. Aslan amcanın geçmişten gelen sırrı nihayet su yüzüne çıkacak mı? Azize'nin kararı aileyi korumak mı yoksa parçalamak mı olacak? Tüm bu soruların cevabı bölüme dair beklentileri oldukça yükseltiyor. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.